Kadınların namazı nasıl oluyor ve kadınlar namazda nelere dikkat etmek durumundalar? Evet, arkadaşlarımız getiriyorlar ve beraber değerlendirelim. Öncelikle kadınlar namazda ayaklarını birleştirirler. Namazda erkekler araya dört parmak değil mi? Bazıları şöyle ayaklarını son derece geniş açıyorlar. Ama doğru olan 4-5 parmak kadar, erkekler için söylüyorum. Kadınlar için ise parmaklar bitişecek. Yakın olacak birbirine, uzak olmayacak ayaklarınız yakın olacak. Efendim namaza dururken, erkekler namaza dururken nasıl yapıyor? Şöyle eller kulak memesine değiyor. Parmaklar, eller nasıl oluyor erkekler için? Kıbleye doğru. Böyle de oluyor gerçi ama kıbleye doğru daha çok. Kadın ise ne yapıyor? Şuradan. Omuzlar hizasından kadın Allahu Ekber diyor. Sonra ellerini göğsünün üzerine, erkek nereye veriyor elini? Göbeğinin üzerine. Böyle biraz daha meydan okur gibi erkek. Kadın daha mütevazi, daha temiz. Onun için ben size bir şey diyeyim mi? Hanımlar. Şu anda beni ekran başında dinleyen hanımlar. İnanıyorum ki kadınlar erkeklerden daha erken cennete girecekler. İnşallah. Hatta bir şey söyleyeyim erkeklere. Çoğunuz hanımlarınızın hatırına cennete gireceksiniz. Evet, çoğunuz hanımlarınızın hatırına. Çünkü niye biliyor musunuz? Hanımların çoğu derdinizi çekiyor. Çamaşırı yıkıyor. Lafını yiyor. Ekmeğini hazırlıyor. Gömleğini ütülüyor. Evini süpürüyor. Çocuğunu sıkıntısını gideriyor. Tıraş takımını koyuyor. Buna rağmen kalkıyorsun hanıma kötü söz söylüyorsun. Sen yanmaya giderken orada cennete gireceksin. Bu ortada. Ama şu olabilir, belki hanımlar diyecekler ki Allah'ım tamam benim bey bana eziyet etti ama hadi benim kocam olduğu için onu da benim hatırıma cennete koy. Belki hanımlarınızın hatırına erkekler cennete girerler inşallah. Öyle diyelim, öyle temenni edelim, inşallah öyle olur. Erkekler de kızmasınlar ama erkekler aslında hepimiz, biz erkekler var ya, daha çoğunu hak ediyoruz. Biz daha çoğunu hak ediyoruz. Ben erkeklerin hanımlara, bazı erkeklerin ne eziyet çektirdiğini biliyorum. Ama binde bir olsa bazen kadınlar erkeklere şiddet uyguluyor. Binde bir de olsa bazen görüyoruz, karım tarafından dövüldüm diyen adamlar oluyor. Ama onun sayısı binde bir, fakat zıttı binlerce. Evet, yine kadınlar namazına geçiyoruz. Sağ elini, el parmaklarını demin gösterdiğim gibi sol elin bileği üzerine böyle halka yapmadan üzerine koyar efendim.
Göğsün üzerine koyar. Peki hocam diyorsunuz ki hocam kadın böyle yapmadı da şöyle yaparsa, göbeğine bağlarsa, yani alt şöyle salıverse erkek için namaz kabul olmaz mı? Namaz kabul olur, problem yok. Namaz bozulmaz. Çünkü sünnettir. Eli buraya koydun, şuraya koydun, buraya koydun, sünnet. Elini koymasan da olur çünkü Malikilere göre el bağlanmıyor zaten. Malikler Allahu Ekber deyip ellerini salıveriyorlar. Eller bağlanmaz Malikilere göre. Efendim şehadette, teşehhütte, ettehiyyatı okurken ayaklarınızı sağa çıkararak yere oturur, parmakları birbirine yapışık olur kadınların. Dua ederken kadınlar ellerini çok öne doğru uzatmazlar. Biraz daha yüzüne karşı böyle eğik tutar. Çünkü kadın daha zarif, daha nazik. Erkekler böyle biraz daha. Çünkü erkeklerin günahı çok ya. Onun için ellerini biraz daha açıyorlar. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım diyorlar. Gör beni. Kadınların günahı az olduğu için kadınlar ellerini daha böyle yüzlerine doğru yaklaştırıyorlar ve duayı öyle yapıyorlar.